Hiranur! Efendim? Ay buranın hali ne ya? Her gün her gün ben topluyorum, yine dağınık yine dağınık. Bari siz de toplayın da her gün her gün böyle sinirlerim tepeme çıkmasın ya. Yeter artık ya, bu ne? Of, artık toplamıyorum. Ne haliniz varsa görün. Neyse. Hiranur! Kız kalksana, okul saati geldi, hala yatıyorsun ya. Ay beni çıldırtmaya gelmişler dünyaya. Gerçekten çıldırmama şu kadar kaldı. Kalk artık ya.
Ben bugün okula gitmeyeceğim ya.
Ne? Üstüme iyilik sağlık, okula mı gitmeyeceksin? Allah'ım galiba rüya görüyorum. Yani umarım rüyadır. Bakayım. Ah rüya değil, saat kaç oldu? Kalk artık, okula gitmeyeceğim diyor ya. Kalksana.
Bak bak ellerime bak bak. Bak.
Ellerine ne oldu öyle kıpkırmızı? Kız ne oldu sana ya? Ay gel gidelim doktora gidelim, tamam gitme okula ya.
Of, ne güzel şurada keyif yapıyordum. Cipsimi içiyordum. Kolumu yiyordum. Kim gidecek okula? <laughs> Of ya. <laughs> Neyse cipsimi de içemiyorum bari gideyim okula. Of.
Bu ne? Okullarda el ayak hastalığı salgını varmış. Ya okula gitmezsem mi acaba? Ya bana da geçerse? Ama ya bizim okulda yoksa? Ya aman neyse, ne olacak, bana geçmez ya, gideyim bari. Üf. Ya bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin ya?
Okulda gördün mü? Şey hastalık varmış, el ayak hastalığı.
Ne? El ayak hastalığı ne lan?
Bilmiyor musun?
Hayır, el ayak hastalığı. El?
Ayak.
Ayak ne?
Böyle kırmızı kırmızı bir şeyler bir şeyler çıkıyormuş.
Aa.
Evet.
Kanka bizim sınıfta da var mıdır lan?
Ay bilmiyorum, inşallah yoktur.
Ya gel bakalım hadi.
Hadi gel gidelim bari. Ya sadece ikimiz mi geldik?
Yani demek ki sadece ikimiz geldik.
Allah'ım çok zeki.
Bir şey diyeceğim. Sen niye pijamayla geldin?
Sana ne? Yatağımdan kalktığım gibi geldim yani. Beğenmedin mi?
İyi yaptın.
Tabii ki iyi yaptım.
Evet.
Sen niye böyle geldin?
Ne var bende?
Beğenmedim.
E ben de seni beğenmedim Allah Allah.
Ay neyse ya, Hiranur niye gelmedi ki?
Hiranur'u bir arasak mı acaba?
Ara bir ara, ne diyecek bakayım.
Hiranur! Neredesin kanki? Niye gelmedin sınıfa bugün ya? Ne? El ayak hastalığı mı oldun?
Ne?
Ellerinde ayaklarında kırmızılıklar mı çıktı?
Ne?
Herkese bulaşıyor muymuş?
Ne?
<gasps> Kapat kanka, yürü git.
Telefona falan bulaşmaz değil mi?
Oha, bulaşmaz herhalde.
Ya bulaşırsa? Ya senden de bana geçerse?
Bilemiyorum. Geçsin bari.
Ay defol be!
Ya sen defol.
Ay git.
Ya sen de bana geçerse?
Bende yok ki.
E ben de yok.
Ya bulaşırsa?
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın hoca.
Ne demek günaydın hoca? Kalksana çocuğum ayağa.
Hocam ya işte ne ha kalktık ha oturduk ne değişti?
Bak hala kalkmıyor ya çocuğun.
Hocam kalkınca ne olacak? Boynuz mu uzayacak?
Terbiyedendir, hocaya saygıdandır. Hoca gelince ayağa kalkılır.
Hocam bunu disipline verin ya.
Kalktım oturdum hadi.
Seni disipline yollayacağım.
Disiplin neresi?
Büyüğüne saygın yok.
Evim.
<laughs> Hocam.
Müdür beye yollayacağım seni ders sonunda.
Hocam ya.
Hoca camide çocuğum. Hiranur nerede?
Öğretmenim.
Hocam!
Ne oldu?
El ayak hastası olmuş.
Ne?
Evet.
Ya çocuklar bu ara bütün sınıflarda salgın var. Dikkat edin, hemen de geçiyor. Nefesten geçiyor. Hapşırmadan geçiyor.
Ve...
Her türlü geçiyor.
Ay, Allah kahretmesin. E.
Sende var mı Enes?
Yok hocam.
Ama olmayacağının garantisi de yok.
Yani elimde bir şey yok sanki diye düşünüyorum.
Ay Hiranur'a nereden geçti acaba ya? Değil, başka bir arkadaşından geçmiştir kesin.
Bence de hocam ya.
Ya bir şey diyeceğim. Hiranur dün sınıftaydı.
E dün okuldaydı, bugün gelememiş işte çocuk.
Ya dün de varsa onda. Fark etmediyse ama.
E yani
Ya bize bir iki gün sonra belirtiler çıkarsa ne yapacağız biz?
çıkabilir. Zaten önceden e, bir kuluçka dönemi oluyor.
Kuluçka mı?
Vücuduna giriyor. Sonradan iki üç günde her tarafını sarıyor.
Tövbe estağfurullah.
Eyvah.
Neyse çözümü var çocuklar. Gidiyorsunuz doktora, ilaç veriyor, krem veriyor, alerji şurubu veriyor. Bir haftada geçiyormuş.
Hocam bak başıma ağrılar girdi hocam.
Neyse girmesin çocuğum. Hiranur da herhalde doktora götürür annesi.
Bence de ah kafam ağrıyor.
Neyse. Olursak da rapor alırız, gelmeyiz okula.
Evet, bir hafta bir hafta gelmeyin. Kim öyle e, elinde kızarıklık mızarıklık hissederse gitsin doktora, bir hafta rapor alsın ve okula gelmesin. Çünkü bütün sınıflar te- e, çocuklar tehlikeye giriyor.
<laughs> Hocam bakın kim var.
Anladınız mı?
Evet.
Acaba bunda da var mıdır?
Bilmiyorum. Köpek sonuçta ama.
Her yerimi, her yerimi yalıyor da.
Vallahi varsa da sana geçebilir Enes.
Ay bu hayvan ne kadar tatlı.
Koki.
Elimi yalıyor.
Koki sende de var mı bir şey? Bak bakayım Enes, kılların altına bakman gerekiyor.
Bakayım.
Varsa da veterinere götürün.
Bakayım. Yok.
Yok mu?
Oh.
Hayır, olmasın.
Oh, oh benim oğlum oh.
Evet çocuklar, şimdi dersimize geçiyoruz.
Ellerim kaşınıyor.
Niye kaşınıyor? Ne oldu? Aa! Ne zaman oldu? Az önce bir şey yoktu. Kuluçkada mıymış?
Ay iki saniyede mi çıktı ya yağmurlar? Hocam hep bunun yüzünden. Hep
Gidelim gel gidelim. Aa, dokundu bana.
Hayır, Enes sana da, ay sana da geçecek. Enes sana da geçecek. Enes.
Tut oğlum, tut oğlum, tut.
Hayvana da mı geçsin?
Nefesle bile geçiyor çocuklar ya. Ah Zeynep, ne yapıyorsun çocuğum?
Ne yaptım hocam? Öksürüğüm geldi, tutamadım ya.
Ya çocuğum kalk git evine. Yürü bir hafta e, doktora git.
Kalk git, yürü git ya.
Rapor al. Bir hafta gelme yürü.
Ayarım kaçırıyor.
Kalk geri git.
Bir tek yerinde şu anda gözüküyor.
Yapacağın işe tükürüyorum.
Sonra bütün vücudunu saracak.
Yürü git.
Ay kapattı bana az önce.
Ay.
Hadi git git. Hatta Hiranur'da bir ziyaret et bari. Zaten sende de çıkmış.
Hocam ne yaptın? Kombo mu uğrasın?
Ya yürü git ya, bak hala duruyor ya.
Ee, git hadi. Bak hadi git diyorum. Hala gitmiyor çocuğum.
Hocam.
Hadi güle güle.
Gideyim bari.
Sana izin.
Git işte.
Git, git başka
Şuraya.
Sen niye buraya geldin ki?
sınıflara da geçecek.
<laughs>
Ay Enes'ciğim. Ah, neyse dersimi ben burada bitiriyorum. Diğer öğretmenlere devam edeceksin. Ben gidiyorum. Tamam çocuğum.
Bay bay hocam.
Hadi gittim.
Ya Hiranur, doktor gidecek halin de mi yok? Öf, neyse doktor arayayım da buraya gitsin ya. Cookie'ciğim oğlum sen de beni bir iki dakika salsana ya. Üf, neyse dur. Alo doktor bey, benim kızım hasta oldu. Ellerinde böyle ayaklarında bir şeyler bir şeyler çık çıkmış. Ee, bir gelip bakarsanız sevineceğim. Teşekkürler, iyi günler bekliyorum.
<laughs> Merhaba, ben Doktor Abuzittin.
Aa doktor bey, hoş geldiniz. Benim kızımı iyileştir. <gasps> Doktor, sen niye oraya oturdun, telefon bakıyorsun, kızımla ilgilensene.
Efendim? Kızınızın neyi var?
Aa zahmet oldu sordunuz yani. Kızımın ellerinde ayaklarında kırmızı kırmızı bir şeyler çıktı.
Ha, bir saniye hemen bakıyorum.
<gasps> Google'dan ben de bakarım be.
Ya bak sen o zaman niye çağırıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim, bunlar okumuş da doktor olmuş ki ya.
Allah Allah. Okumak mı?
Aslında hayvan.
Aa, bu ne lan? Ya bu nedir ne işi var?
Köpek.
Sensin köpek.
<laughs> Beyefendi ayıp oluyor yalnız.
E, köpek diyorsun bana, sonra ayıp oluyor diyorsun.
Sana mı dedim köpek diye?
Allah Allah.
Allah Allah. Doktor bey artık kızımla ilgilenecek misin yoksa başka bir doktor mu çağırayım? Bak sabrımın da bir sınırı var. Sinirleniyorum ha.
Ya tamam, zaten internetten baktım. İlaçları da zaten getirmişim. Hepsini getirmişim. Hazırlıklıyım yani. Şimdi vereceğim gideceğim. Ne yapacağım Allah Allah. Al.
Aa!
Anam köpek alıyor.
Al oğlum al.
Ay ısırdı.
Ha, ağla ağla doktor ağla.
Merhaba hanımefendi. Ee, konuşsana. Konuş artık. Tamam, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Senin hastalığın ne? Aa, ellerin... Oo, kırmızı. Aa, niye bana dokunuyorsun? Allah Allah. Bırakır mısın beni hanım? Ya abi şu kızınıza bir şey ne? Tedavi etmeyeceğim şimdi.
Çocuğum konuşmayı öğren be.
Köpeğine zaten saldırıyor. Bir şey diyeceğim.
Ne var?
Ben giderim.
Baya sanki bir şey yapıyorsun bize gidelim diye bekledim gibi.
Yapıyor. Geliyor bak. Hayır komik değil ya. Komik değil. Gerçekten komik değil. Bak gideceğim, ilaçları vermeyeceğim. Bırakıp gideceğim ha.
İlaçları ver de git bari.
Al ya.
Zaten bir işe yaramıyorsun, Google'dan bakıyorsun onu ben de yaparım.
Al. Hepsi sizin olsun be.
E zaten bizim o...
Geldiğime pişman ediyorsun.
Ay çok konuşuyorsun doktor.
Allah Allah. Gidiyorum ben.
Doktor diye de öyle bir adamsın yani. Başka bir işlevin yok.
Sus be, dır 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 sabahtan beri.
Derdi. Konuşurum lan.
Lan mı? Doktora lan mı diyorsun?
Ay doktora bak.
Önce kızına kızına bir şeyler de önce.
Allah bilir ortaokul mezunusundur. Kızım gayet, gayet de haklı. Ay yoruldum, çenem ağrıdı ya. Neyse şu ilaçlara bak ama köpekcik. Cookie'cim. Ya abi ben bugün gerçekten çıldırmak üzereyim. Hayvanım bırak. Ay koparma. Allah'ım yarabbim, altı ilaçlara bakacağım hayvan. Bir dur. Bir adet bu neymiş? Ee, bilmiyorum. İltihap giderici falan herhalde. Bu neymiş? Ya bunlar da vitamin eksikliği diyor. Vitamin herhalde. Bakalım. Sen de mi bakıyorsun? Ama üstüme gelme dur. Bakalım bu neymiş? Losyon. Bunu süreceğiz herhalde. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu ne bilmiyorum. Ana poşeti aldı gidiyor. Hayvan buraya gel. Oğlum. Oğlum sen gene mi manyadın? Bırak onu. Şşt. Şşt. Oğlum dişleri kopacak, bıraksana. Neyse bir kremini süreyim, bir de alerji şurubunu vereyim. Ee, diğerlerini sonra veririz. Bu hayvan gene benim yanıma geliyor. Lütfen benden uzak durur musun iki dakika ya? Lütfen ya. Neymiş bu? Ha, bu losyon yani kremin. Bunu süreceğim şimdi. Bir de bir de ne vereyim? Sen çok vitaminsizsin biliyor musun? Şunu iç. Vitamin herhalde bu. Aman neyse bunu iç işte. Ee, kızım al. Al sür kendin, dokunma bana. Bana dokunma. Ben senin yüzünden hasta olmak istemiyorum. Nereden bulaştırdıysan zaten bak şivem kaydı. Al şunu sür. Al şunu sür.
Ay ben daha buna dokunamam ya. Şunu atayım. Boşluğa attım, oradan alır sürersin artık. Atma. Atma. Bu ilacını artık sonra iç. Ben gidiyorum, ben sana dokunamam. Uzak dur benden. Allah bana geliyor. Allah.
Ya çocuklar. Uyumayın, kalkın, bu ışıklar ne zaman gelecek ya?
Bilmiyorum ya.
Bu kim ya?
Allah.
Cookie.
<laughs>
Aa, ışığı sen mi kapattın?
Evet. Bunun adı, bunun adı Cookie mi?
Hii. Evet.
Çok güzelmiş, artık benim oldu.
Nasıl senin oldu ya? O bizim, bırak onu.
Benim o.
Verdiğim görevleri yerine getirirseniz alırsınız bunu.
Getiririm.
Yoksa bunu alır giderim.
Sonsuz getiririm.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ya nereye gidiyorsun? Görevleri verseydin.
Biraz sonra geleceğim, az sonra.
Ha, sonra diyor ya.
Abi gidiyor ya.
İyi düşünün.
Neyi düşüneceğiz? Ya Hiranur.
Açılmıyor.
Ya Enes ne yapacağız? Bu nereden çıktı ya?
Ya Cookie'yi almamız lazım.
Ya Cookie'yi de almış.
Tabii ki almamız lazım. O benim aşk tutkum, her şeyim.
Bizim de.
Ay bilmiyorum, hadi. Bu nereye gitti?
Hangi
Neyse gelir.
Kapıyı da kapattı, ben anlamıyorum.
Gelir şimdi görevleri ver.
Geldi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Aferin size.
Ne yapacağız? Geldi, göster bari.
Ben de bilmiyorum ne yapacağınızı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. İlk görevimiz nedir?
Söyle bakayım. İlk göreviniz yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa!
Ah.
Tamam gel, hadi gel. Başlayalım. Biz oynarız, yeter ki oğlumu kurtaralım.
Ah, çok mu, çok mu seviyorsunuz?
Cookie. E çok seviyoruz tabii, o bizim her şeyimiz ya.
Çok akıllıymış ya.
Evet. Az önce deliriyordu, görseydin sen bir.
Çok da güzelmiş.
Evet. Çok değerli.
Ah. Geçin sıraya çabuk.
Çabuk. Çabuk geçin.
Ne sırası ya?
Geç sıraya dedim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık için sıraya geçiyoruz. Hiranur geri git.
Ne yapacak? Yeşil ışık.
Kırmızı ışık.
Aynen öyle.
Şuna söyler misiniz elimi yalamasın?
Ya o çok seviyor. Herkesi yalıyor. Ne yapayım? Köpek o laf anlamıyor.
Gülüyor gülüyor.
Sen de elini uzatma.
Aa, onlara bak.
Hadi görevleri de.
Hadi.
Oraya bak sen.
Cookie. Bize bak oğlum, bırak sen onu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, oynayanı görmeyeyim.
Kimse oynamıyor.
Gözlükte sen oynuyorsun sanki.
Hayır.
Aa şurada sinek mi var?
Kimse oynamıyor, oynamıyor, oynamayın sakın.
Anne.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Küçük kız sen güldün mü sanki?
Yo yo gülmedi gülmedi. Kesin sana öyle geldi.
Benim gözlerim öyle gördü sanki. Sen ne yapıyorsun uzun?
Evet evet.
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım.
Eğlenirsin. Cookie'yi kurtarmamız lazım. Daha başka görevler de var.
Cookie'ye bir şeyler yaptı sanki.
Ne yaptı?
Böyle dilini çıkardı.
Çıkarır o.
O zaman oyun biter.
Yo yo çıkarmadı ya.
Ya ya.
Yok yok.
Cookie yaptı, sen o, ay, öyle gel.
Oyunu kazanmak istiyor, Cookie istiyorsanız kazanacaksınız.
Tamam hadi yapalım hadi.
Tamam hadi hadi.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kız gülmesene. Ay Enes eğlendi. <gasps> Enes ya. Birinci turda eğlendin.
Hayır ama düştüm.
Ne yapalım, düştün eğlendin işte, eğlenmeyecektin.
Yanlışlıkla oldu ya.
Bu oyunun sahibi sen misin ben miyim?
Yo yo sensin.
O zaman elenmedi.
Eğlenmedi mi?
Evet. Oynama, hareket etme.
Tamam o zaman eğlenmediyse o zaman ikinci göreve geçelim.
Hadi bu oyun bitti. Geçin sıraya. Hayır, dokunmayın.
Sıraya sıraya geçin sıraya.
Dokunmayın dedim.
Ya gör. Bu oyun şakaya gelmez. Kakara kikir yapıyorsun. En son Cookie giderse görürsünüz.
Hayır.
Evet, ikinci oyunumuz.
Ay ikinci oyunumuz nedir?
Balon, balon patlatma.
Ha! At hadi.
Atayım mı?
Ya at ya ver yani.
Atıyorum.
At.
Attım. Evet, şişirin bakayım onları.
Ay önce şişirip sonra patlatacağız.
Yok.
Oturun bari.
Önce patlatıp sonra şişireceğiz. Peki doğrudur. Yoksa giderim senden.
Cookie'mi götürme bir yere.
Hmm.
Oğlum doğrudur. Alın seni götürecek yoksa. Bağladın mı? Zeynep ne yapıyorsun?
Bir kere o az işte.
Küçük daha kolay patlardı. Küçük.
E sen daha az şişirdin.
Tamam bağla da bari Hiranur'unkini de bağla.
Al, kocaman olsun, kocaman.
Yok kocaman işte kafam kadar.
Hayır.
Ha, Enes sen ne kadar çok şişirdin.
Çok güzel, çok güzel.
Gerçi sen korkmuyorsun, patlatırsın.
Volkan mı var?
Ne alaka?
<laughs>
Ben ne
Daha yeni alıştı balon patlatmaya.
patlatayım da gör.
<laughs>
Ben patlatamıyorum.
Bağladın mı?
Bağlamadım.
Ver.
Ha.
Ha, ben de bağladın sanıyorum.
Ben patlatamıyorum.
Cookie, senin için nelere katlanıyoruz? Tam uzaktayım.
Uzak dur.
Uykumu bak bak bak. Bunda keyfi pek yerinde.
Yaklaşmayın.
Hiç şey... Hiranur gel bu tarafa gel. Otur yerine, sen balonu al hadi.
O benim olacak.
Bağlayamıyor ya.
Ver.
Dur.
Bağlayamıyor musun Enes? O kadar şişirsen tabii bağlayamazsın.
Bak ben bağ... Ay, patlayacaksın bir daha bağlamadan.
Son.
Hazır mısınız?
Hayır.
Patlatsınlar mı?
Cookie'ye soracağım. Cookie, patlattın mı oğlum? Evet dedi.
<laughs> Evet mi dedi?
Evet, kafa,
Patlatıyorum.
Ay, oğlum, oğlum.
kafa salladı. Uzun. Ön, önce sen.
Patlatıyorum.
Cookie kulaklarını kapat oğlum.
Gel biraz yavaş patlat.
Kulaklarını, kulaklarını kapat.
Aa.
Ay, <laughs> ay yüzüme sıçradı Allah seni. Oo, nasıl patlattın?
Aferin sana ha.
<laughs>
Aa.
Ben ben patlatayım.
Hadi hadi patlatıyorlar, götür.
Korktu, bir şok geçirdi.
Cookie aferin dedi.
Aferin Cookie'ye.
Patlatıyorum.
Patlat.
Nasıl patlatacağım?
Ya düzgün patlat, iğneyi düşürme sakın. Ha, ay şükür.
Başardım, şükürler olsun.
Sana da aferin.
Teşekkür ederim.
Sıra Hiranur'da.
Ben patlattım.
Sıra Hiranur'da.
Balonu göster.
Patlattım.
<laughs> Ya bir şey soracağım.
Tamam. Hiranur'un yerine sen yap.
Ha, Hiranur yeni.
Ha ben mi yapayım?
Evet.
Evet.
Geliyor.
Geliyor. Düzgün patlat. Of.
Bom.
Ya uçurdun.
Yerlere bakın.
Her taraf balon oldu.
Cookie.
Ama benim bir tane hakkım vardı.
Ya bunu da başardık.
Cookie. Ne diyorsun oğlum buna?
İki tur yetmez mi ya?
Ha?
Cookie'mizi alsak.
Ya biz anlaştık.
Cookie, bir dakika Cookie ne, neydi?
Cookie.
Nereden buldunuz bu ismi ya?
Ha, e, bu arkadaşlarımıza e, Hiro, e,
Ben
Enes.
Enes buldu.
Enes Enes.
Bir de biz arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da onayladılar.
Hmm, hangi arkadaşlarınız?
E, YouTube arkadaşlarımız.
Hmm, Cookie, benimle mi geleceksin, burada mı kalacaksın?
Çağır bakayım Hiranur.
Benimle gelmek istiyor musun?
Bence bence bunu yerde karar verelim.
Aa, mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Yerde mi?
Cookie kim istiyorsa onunla gitsin.
Bizden üçümüzden bir temsilci çıkaralım.
Tamam.
Temsilciye karşı Squid Game.
Hadi bakalım.
Tamam. O zaman balonları toplayın, yoksa Cookie
Karşıya koyacağım.
Balonları toplayın.
balonlara gider.
Evet.
Hadi. Çabuk çabuk Hiranur. Hiranur sen toplama ya da senin dizin bu kağıtla. Düştü de Squid Game.
Hmm.
Squid Game.
Hadi hadi. Aşkım oğlum. Ay çocuğu.
Dokunmak yok.
Ay Hiranur gel gel gel.
Bana geleceksin, tamam mı?
Bu da Squid Game'i pek sevdi sanki.
Cookie.
Hiç istifini bile bozmuyor. Bizde olsa
Duruyor.
Üçüncü bölüm.
Bana.
bizde olsa şimdi ele atlayıp kaçmıştı.
Üçüncü bölüm de var.
Tamam.
Bana gel, bana geleceksin, tamam mı?
Üçüncü bölümde işte kime gidecek?
Bize bize.
Kırk kırk yapıyordun ya sen.
Evet.
Tamam hadi.
Kim yarışıyor benimle?
Ben.
Sırayla hepsi yarışsın. Kime giderse.
Hiranur.
Hadi bakalım.
Hiranur yarışıyoruz temsilcimizle.
Bırakıyorum.
Ben onu tutayım. Yan yana geçirsin. Ben koyacağım kime gider.
Hiranur geç yanına.
Yere mi eğilseniz otursanız?
Evet, yere eğilin. Yan yana yan yana.
Yan yana, yan yana.
He.
Ya, yana yan yana.
Önüme geçmek yok. Buraya gel.
Öne gidiyor ya.
Evet Cookie. Kulağına söylediğimi duydun değil mi?
Hı. Hadi oğlum.
Ama sen önümde duruyorsun.
Ya aa.
Dur biraz yürü. Bacağını çek.
Bacağını kıramıyor ya. Bacağı şey. Cız.
Cookie.
Cookie bizi istiyor.
Cookie de gitmiyor.
Cookie gel. Şimdi onlardan birine gideceksin, tamam mı?
Gel bakalım.
Cookie koş.
Hadi yürü.
Hiranur'u seçti. Şimdi Zeynep gitsin.
Hadi bakalım.
Hiranur çekil.
Cookie beni seçmezsen bozuşurum.
Cookie bu oyunda geçmemiz lazım. Squid Game bu evden postalamamız lazım.
Gel kızım.
Okey, bana geleceksin.
Daha gitmeden bana geldi yani, düşünün.
Enes al da bırak. <laughs>
Getirsene, versene onu be.
Oğlum git.
Gitmiyor.
Gel.
Okey, bak bana geleceksin.
Cookie'si.
Bozuşuruz yoksa.
Bir saniye şöyle uzak duralım.
İkisinden birini hadi. Gel dur.
Sen uzak dur ya.
Hadi yürü.
Cookie, Cookie.
Cookie.
Cookie korktu hayvan ya.
Dur lan, niye bağırıyorsun?
Hiranur sen niye bağırıyorsun?
Cookie, Cookie bu da.
Ya elini çeker misin arkadaşım? Ama hayır, kabul etmiyorum.
Ay şike var. Zeynep şike yapmadan.
Evet.
Zeynep şike yaptın ya ben.
Ya yapmadım.
Hayır yapmadı, yapmadı.
Ya ne demek şike yaptım?
Gel.
Yaptı.
Bak sana geliyor hala.
Gel bakayım. Bir daha bir daha bu tur olmadı.
Bir daha bir daha hadi.
Gelsene be oğlum.
Tamam şimdi şikesiz yapıyoruz.
Hadi.
Bırak kime gidiyorsa.
Gel.
Sadece böyle yapacağız.
Hiçbir şey yapma, aynen öyle durun. Hiçbir şey yapmayın.
Cookie.
Yanur dur.
Cookie.
Yürü. <laughs> Zeynep seçti.
Sıra Enes'te.
Sıra bende hadi.
Aa, hayır olamaz.
Hadi hadi. Kesin şimdi Enes'i seçer.
Hiçbir şey yapmayacağım, bana gelecek görürsün.
Abi de gitmiyormuş.
Kabul etmiyorum bunu.
Hiç böyle şık şık falan da yapmayacağım.
Kabul etmiyorum.
Hadi bırakıyorum.
Squid Game sen yap bakayım.
Kollarımı aç.
Cookie.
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 Bana değil oğlum.
Cookie.
Cookie.
Cookie. Gel. Gel oğlum.
Gel bana. Gel.
İkinize de gitmiyor.
Ben istiyor hayvan.
Ya hayır, kucağına al bırak.
Cookie. Gel dedim buraya.
Kış. Gel oğlum. Gel.
<laughs> Tut Enes asla kaçırıyordu. <laughs> Squid Game biz kazandık, artık bu evden git.
Alamaz.
Koş kovalayın şunu. Koş.
Koş.
Cookie koş oğlum koş. Koş kovala oğlum. Aferin Cookie'me.